Oturur. Acaba çağırsam gelir mi? Ah yar bana bir eğlence. Yar bana bir eğlence.
Aman kapanıyor pencere.
Hay bana bir eğlence. Aman bana bir eğlence.
Hacivat'ın gözleri börülce.
Aman Karagöz'üm seni gördüm mutlu oldum.
Ben de seni gördüm kurtlu oldum.
Aman Karagöz'üm ben seni görünce seviniyorum.
Ben de seni görünce esniyorum.
Aha gel benim can dostum.
Gelemem sucuklu tostum.
Gel benim neşeli arkadaşım.
Gelemem meşe ağacım.
Karagöz gel aşağıya konuşalım.
Hey, kokuşalım mı? Çöpleri yere attım ben.
Ah yar bana bir eğlence aman aman aman. Karagöz, Karagöz, Karagöz.
Yahu ne bağırıyorsun sabahtan beri manav gibi? Hay bana pancar, hay bana sebze diye git başka yerde bağır.
Karagöz'üm kızmaya başladı. Demek ki birazdan burada olur. Şu güzel sesimle bir şarkı söyleyeyim de Karagöz'üm aşağıya gelsin. Hay bana bir,
Dur patlama geliyorum.
aman bana bir,
Aa, merdivenlerdeyim ya.
aha bak, Ya Aman Ya Aman Ya Ya Ama Ama gel.
Ayakkabılarımı giyeyim Hacivat. Geliyorum ya. Geldim be adam. Bak sinirleniyorum Hacivat. Geliyorum bak. Bak gelirsem oraya. Geliyorum be adam. Hacivat üstüne atlayacağım.
Aman Karagöz'üm ya. Aman bile üstüme. Aman bile ben sana.
Hoppala cuppala. Of, of. Amanın dostlar. Aman öldüm bittim bayıldım. Eski minderler gibi yerlere yayıldım. Bay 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 bay. Adam beni evirdi çevirdi tesbih böceği gibi fırlattı attı. Seni gidi. Hele bir daha gel bak ben seni. Kaçma bak kaçma. Hele bir ah gene geliyor yahu.
Vay efendim Karagöz'üm merhaba.
Oo, hoş geldin suda pişmiş bal kabağı.
Aman Karagöz'üm zıp zıp zıplama.
Al bu da sana kurbağa gibi sıçrama.
Karagöz'üm oysa ki ben sana bugünün anlamını anlatmaya geldim. Bugün ayın kaçı?
Ayın kaçı bugün? 23'ü.
Hangi aydayız peki?
Nisan.
Ha yani Karagöz'üm.
Aa Hacivat bugün 23 Nisan. Aa neşeyle doldu bina.
Ah Karagöz'üm bugün 23 Nisan. Bu yıl 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılını kutluyoruz. Ne hissediyorsun?
Vallahi çocuklar gibi şenim Hacivat. 23 Nisan peki neden bayram olmuştu Hacivat?
Karagöz'üm bak.
23 Nisan 1920'de ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk tarafından tüm çocuklara bayram olarak armağan edildi. Biz tam 100 yıldır bugünün çocukları, genci, yaşlısıyla bugünü bayram olarak kutluyoruz. Geleceğimiz olan çocuklarımızın mutluluğu için çalışıyoruz.
Aa, o zaman bayramımız hepimize kutlu olsun Hacivat. Bak içim kıpır kıpır oldu. Bugün birazcık çocukluk yapalım. Ne diyorsun Hacivat? Seninle bir oyun oynayalım mı?
Ah Karagöz'üm, doğru söylüyorsun. Bugün çocukların bayramı. Gel seninle bir oyun oynayalım.
Oh, en sevdiğimden. Ne oynayacağız Hacivat?
Karagöz'üm, sana bir bilmece sorsam acaba bilebilir misin?
Acaba. Sor bakalım Hacivat.
Peki, söyle bakalım Karagöz'üm. Bir küçücük fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Bildim. Turşu fıçısı.
Değil Karagöz'üm.
O zaman fıçı turşusu.
Değil.
Lahana turşusu.
Yahu değil.
O zaman pırasa turşusu.
Değil, değil.
Biber turşusu, turp turşusu, salatalık turşusu.
Değil Karagöz'üm, değil. Bak şimdi. Bilmeceye cevap vereceğin zaman sorarsın. Yenir mi, yenmez mi? Canlı mı, cansız mı diye.
He, anladım. Yenir mi, yenmez mi? Canlı mı, cansız mı?
Karagöz'üm, yenir, cansız, hastalara şifa, dertlilere deva.
Verin oradan 10 para.
Yahu bu dediğim bilmece ne yapıyorsun? Ah Karagöz'üm bak, sorduğum şey şöyle sarıca suluca bir şey. Dışı sarı, içi sulu.
Heh, bildim.
Neymiş?
Havuz, havuz.
<laughs> Karagöz'üm öyle şey olur mu? Değil.
Dışı sarı, içi sulu havuz işte.
Bak Karagöz'üm, seninle bir misafirliğe gittik diyelim.
Ne zaman Hacivat?
Varsayalım gittik.
İyi tamam, varsayalım gittik.
Bizi içeriye buyur ettiler, salona aldılar.
Tamam.
Evde salonun ortasına bir şey sererler. Ne sererler?
Salonun ortasına ne sererler, ne sererler? Heh, buldum Hacivat. Çamaşır sererler.
Olur mu Karagöz'üm öyle şey? Sofra bezi sererler. Sofranın ortasına şöyle dört ayaklı bir şey koyarlar. Ne koyarlar?
Dört ayaklı ne koyarlar? Ha, kedi koyarlar Hacivat.
Ya Karagöz'üm hiç olur mu kedi? Bak şimdi sofranın ortasına iskemle koyarlar.
Ha, işkembe koyarlar, işkembe.
İşkembe değil, iskemle. İskemlenin üstüne yuvarlak bir şey koyarlar. Ne koyarlar?
Yuvarlak. Buldum Hacivat. Araba tekerleği koyarlar.
Ya olur mu? Tepsi koyarlar.
He?
Tepsi koyarlar.
He, anladım, tepsi koyarlar.
Heh Karagöz'üm. Tepsinin etrafına bir şey dizerler. Ne dizerler?
Tepsinin etrafına ne dizerler Hacivat?
Karagöz'üm çatal, kaşık, peçete dizerler. Önce sofranın ortasına şöyle sıcacık, suluca bir şey koyarlar. Ne koyarlar?
Hacivat, havuz mu?
Ya Karagöz'üm taktın havuza. Ne işi var havuzun sofrada? Çorba koyarlar, çorba. Çorbanın içine önce bir şey sıkarlar. Ne sıkarlar?
Kaşık, kaşık sıkarlar.
Kaşıkla yemek yenir Karagöz'üm.
O zaman ekmek sıkarlar.
Ekmek doğranır.
Tuz sıkarlar, biber sıkarlar.
Karagöz'üm onlar serpilir. Bilemedin Karagöz'üm. Çorbanın içine önce limon sıkarlar. Benim de sorduğum bilmecenin cevabı limondu.
Hacivat, cevap çok basitmiş. Ben bunu nasıl bilemedim?
Eh Karagöz'üm, böylece öğrenmiş oldun.
Hacivat, ben de sana bir bilmece sorayım mı? Hazır mısın?
Peki Karagöz'üm, sor bakalım.
İyi, soruyorum. Ben giderim, o gider, arkamda tintin eder.
Ah Karagöz'üm, buldum. Akülü araba.
O değil ya, hadi bana merhaba.
Buldum buldum, bisiklet.
Alayım sana misket.
O da mı değil? Buldum buldum, kovalayan köpek. Ben önden gidiyorum, arkamdan koşuyor.
Ya köpek seni niye tintin kovalasın?
O zaman sensin Karagöz'üm. Arkamdan takip ediyorsun. Ebelemek için. Buldum buldum işte buldum.
Ya olur mu? Ben kendimi niye sorayım bilmecede?
O zaman buldum. Arkadan kafama doğru uçan bir top. Kafama çarpınca ting etmiş.
Ya dur sana bir ipucu vereyim. Hani güneş açınca dur bir sabret.
Kuşlar öter.
Güneşli havada dışarıda dolaşırken bizden bir tane daha olur. Hani
Ah Karagöz'üm, senin ikizin mi var? Senden bir tane daha mı var?
yok ya, güneşli havada diyorum. Şöyle hani yerde gri bir şey görürsün.
Buldum. Gri kedi. Pis, pis, kedi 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 kedi.
Ya akülü arabayla başladık yolculuğa. Mırnav kediyle devam ediyoruz maceraya.
Hadi söyle, nedir Karagöz'üm?
Gölge gölge.
Aa, bu kadar basit miydi? Ah Karagöz'üm, tebrik ediyorum seni. Güzel bilmeceydi. Bak Karagöz'üm, ben TRT EBA'daki 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programını izlemeye gidiyorum.
Aa, ben de izleyeceğim Hacivat. Hadi git bakalım. Ben ne yapayım? Ben de gideyim evcağızıma. Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan. Aa Hacivat. Ah dur bakalım kim geliyor sırada? Aa neredesin yahu?
Bu güzel gösteriyi çocuklarımız ile buluşturdukları için Bursa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı Müzeler Şube Müdürlüğü Gölge Oyunu ekibine teşekkür ediyoruz.
Burcu, sana bir sorum daha var.
Sor bakalım, çok merak ettim.
Az önce Karagöz ve Hacivat oyununu izledik. Karagöz ve Hacivat oynatan kişilere ne ad verilir?
İşte bunu biliyorum Emre.
Öyle mi? <laughs> Evet, cevabı alalım.
O zaman cevabını veriyorum. Hayali ya da usta deniyordu sanırım.
Evet, bravo. Tebrik ediyorum seni. Soru demişken çocuklar, Bilgi Şöleni'nin programını çok beğendiniz biliyoruz. İstiyorsanız ikincisi gelsin mi?
Evet, o halde ekranları başında çocukları çok bekletmeyelim. Onları Bilgi Şöleni programı ile baş başa bırakalım.
Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamıza armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamıza armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
Evet sevgili çocuklar, yarışmamızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Yine harika sorularla karşınızdayız. Sen de hazır mısın Sedef?
Hazırım öğretmenim.
O zaman gelsin ilk sorumuz. Dünyanın en yüksek yeri neresidir?
Ağrı Dağı'nın eteğinde uçan güvercin olsam.
Sedefçim, yine harika şarkı söyledin. Fakat ülkemizin değil, dünyanın en yüksek yerini soruyoruz. Eminim ki arkadaşların da bu ayrıntıya çok dikkat etmişlerdir. Çocuklar, haydi o zaman hazırsanız ikinci soruya geçelim.
Geçelim öğretmenim.
Dünya haritasını çizen ilk kişi kimdir?
Aa, öğretmenim, hatırlıyor gibiyim, kaptandı sanırım.
Evet Sedef, bu kadar ipucu yeterli. Arkadaşlarımız düşünmeye başladı bile.
Ben buldum öğretmenim. Arkadaşlar siz de buldunuz mu?
Bundan hiç şüphem yok Sedef. Sen ve arkadaşların doğru cevabı buldunuz. Biraz daha zaman tanıyalım ve hemen üçüncü sorumuza geçelim. Özel bir sıvı üzerine sulandırılmış yağlı boya damlatılarak yapılan ve kağıda geçirilen süsleme sanatına ne ad verilir? Sedef, biz bu süsleme sanatını sınıfımızda uygulamıştık, hatırladın mı?
Evet öğretmenim, tabii ki hatırladım. Hatta ben de lale çizmiştim.
Evet çocuklar, bu sanatımızı bulabildiniz mi? Seslerinizi duyar gibiyim. Sabırsızlıkla diğer soruyu beklediğinizi biliyorum. O zaman gelsin dördüncü sorumuz. Acil durumlarda aradığımız itfaiye, ambulans ve polis imdatın telefon numaralarının toplamı kaç eder? Sen bu numaralardan birini daha önce hiç aradın mı Sedef?
Evet aradım öğretmenim.
Acil olmayan bir durumda aramadın değil mi?
Yok öğretmenim, hiç arar mıyım? Köyümüzdeki tarlada bir yangın çıkmıştı. Biz de hemen itfaiyeyi aramıştık.
Harikasın Sedef, harikasınız çocuklar. Cevaplar yazıldıysa 5. sorumuza geçebiliriz.
Sevgili çocuklar, uçarken uyuyabilen kuş hangisidir? Çok ilginç bir soru değil mi?
Aa, öğretmenim, uçarken uyuyabilen bir kuş mu varmış? Bu muhteşem bir his olmalı. Düşünsenize, bulutların üzerinde uçarken aynı zamanda uyuyabiliyorsunuz. Ne kadar da ilginç. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Eminim ki arkadaşların cevabı buldular Sedef. Bu soruyla ikinci bölümümüzün sonuna geldik. Gördüğünüz gibi sevgili çocuklar, yarışmamızın içinde düşündüren soruların yanında bolca dans, müzik ve eğlence de var. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.
Harika sorular ile çocuklarımız eğlenmeye devam ediyorlar. Yine ara ara ilginç sorularla karşınızda olacağız.
Evet çocuklar, bu sene bayramımızı okullarımızda değil evlerimizde kutluyoruz. Ancak şimdiki görüntülerimiz sizleri okul sıralarımıza yeniden götürecek.
Bu görüntülerde farklı illerden farklı sınıflarımız ekrana gelecek. Görüntülerde kimi sınıfımızdaki öğrenciler her biri bir enstrüman çalarken diğerinde farklı yörelerin folklorik dansları sergileniyor. Diğerinde ise köy okullarımızın rengarenk görüntüleri yer alıyor. Hep birlikte okullarımızda güzel bir seyre çıkıyoruz.
Sanki muhtaç mıydın o kızın sevgisine? Sanki muhtaç mıydın o kızın sevgisine? Ben de bir deli gibi yalvardım kendisine. Ben de bir deli gibi yalvardım kendisine. Alacağım sevdamı sözlerinde duyursa. O kelle gelin olmaz, Türk'ün suda kaynasa. O kelle gelin olmaz, Türk'ün suda kaynasa. Çok çile çektim ama yaşıyorum durmadım. Çok çile çektim ama yaşıyorum görmedim. Sevgisini kıskandı, böyle insan görmedi. Sevgisini kıskandı, böyle insan görmedi. Derenin kıyısından uzat bana elini. Sevdim küçükken yedin kendi kendini. Sevdalandı küçükken yedin kendi kendini.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Olmasan da yanımda, olmasak da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Olmasan da yanımda, olmasak da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni.